Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hafta sonundan herkese merhabalar. Bugün garanti olarak arkadaşlar M S bir veya M S iki nasıl bulunur ondan bahsedeceğim size. Bu söylediğim oranlar arkadaşlar altın değerinde oranlar. Bu oranları unutmayın. Not defterinden falan göstermeyeceğim. Direkt şu an canlı canlı söyleyeceğim bu oranları. Çünkü videoyu kısa tutmak istediğim için hani hiç uğraşmak istemiyorum. Siz de yorulmayın diye. Şimdi arkadaşlar bu söyleyeceğim oranlar altın oranındaki bir oranlar. Bu oranları gördüğünüzde yüzde seksen yüzde seksen beş ihtimalle maç sonu olarak bitiyor. Ya maç sonu bir ya da maç sonu iki olarak bitiyor. Yani bu söyleyeceğim oranlar deplasmanda da olabilir, evde de olabilir. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar favori takımımızın oranı bir elli bir elli sekiz arasında olacak. Bakın favori olan takımın oranı bir elli bir elli sekiz. Zaten şu Celtic maçı tutuyordu arkadaşlar. Oranları şöyle göstereyim. Bakın burada favori takım hangisi? Celtic arkadaşlar. Celtic'in oranı kaç? bir elli ile bir elli sekiz arasında değil mi? Bakın. Şimdi M S bir yani favori olan takımımızın oranı tutuyor. Favori olmayan takımımızın oranı üç nokta otuzun üstünde olacak. Ne kadar üstü o kadar iyi arkadaşlar. üç nokta otuz. Favori olmayan takım kim burada? Rangers. Rangers'ın oranı kaç? üç yetmiş altı. Yani üç otuzun üstünde. M S sıfırın oranı üç otuzun üstünde olacak arkadaşlar. Aynı şekilde. M S iki ile aynı yani. Favori olmayan takımın oranı aynı olacak. M S sıfır ve M S ikinin oranı üç otuz ve üzeri olacak arkadaşlar. altı olmasın. Şimdi burada oranlarımız tuttuğuna göre M S bir olarak işaretliyorum bunu arkadaşlar. Tabi gidip oynamaya şu an örnek gösteriyorum. Oranları gördüğüm için arkadaşlar. Analizini yapın maçınızı. Ondan sonra gidin oynayın. Bir de bugün bir hangi maç vardı? Ankara Gücü maçı olması lazım arkadaşlar. Yani, yani bakın analiz yapmıyorum arkadaşlar. Gidip oynamayın. Oynarsanız da kaybedince hani ya sen böyle böyle diyorsun verdin kaybetti demeyin. Şu an bak analiz yapmıyorum. Direkt nesneye girdim. Oranı gördüm. Size anlatmak için anlattım ve çıkacağım yani arkadaşlar. Sadece video için gösteriyorum. Ha, kazanabilir mi? Tabii ki kazanabilir bu gösterdiğim takımlar ama bugün Ankara Gücü'nden ümitliyim. Ankara Gücü bugün kaybetmez gibime geliyor arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Burada favori olan takım kim arkadaşlar? Ankara Gücü. Oranı kaç? bir nokta elli iki. bir elli ile bir elli sekiz arasında olacak demiştik. M S sıfır ve M S ikinin oranı üç otuzun üstünde olacak arkadaşlar. Ne kadar üstü o kadar iyi bizim için. Şimdi oranlarımız tuttuğuna göre bunu da seçtik arkadaşlar. Şu konuya da açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar. Burada videolarımızı binlerce kişi izliyor. Ama Telegram adresimize katılan sadece yetmiş seksen kişi ya da bilemediğin yüz kişi. Şimdi kardeşim telefonunda Telegram yoksa Telegram'ı indir. Google Play'den veya App Store'dan Telegram'ı indiriyorsun. Orada hesabını açıyorsun. Ve bu videonun açıklama kısmındaki Telegram linkini tıklayıp Telegram adresimize katılıyorsun. Tamam mı? Katıldım ne olacak diyebilirsin. Her gün ücretsiz tahmin vermekteyim. Ben buradaki şaklabanlar gibi kimsenin üç kuruşuna beş kuruşuna kalmadım, muhtaç değilim. Tabii siz de kimsenin parasına muhtaç değilsiniz arkadaşlar. Burada önemli olan nedir? Yardımlaşmaktır. Burada önemli olan fikir alışverişi yapmaktır.
Yani sen Telegram kanalına gelince senden giden hiçbir şey yok. Benden de giden hiçbir şey yok. Ben sadece kendi tahminlerimi veririm. Hep beraber kazanırız arkadaşlar. Hep beraber bayram olur, şen olur. Amacımız bu. Ve zaten aile ortamımız var. Telegram kanalında neredeyse şu an bin kişiye yakınız. Herkes herkes neredeyse tanıyor artık. Hani samimi oldular böyle. Şunu bile gördük yani arkadaşlar. Telegram kanalında tanışıp aynı şehirde olanlar buluşmuşlar yani. Ben bunu bile gördüm. Özelden bana resim atıyorlar. İşte biz buluştuk. İşte böyle böyle. Yani bunlar güzel şeyler. Aile ortamımız var yani. Telegram yoksa telefonunuzda indirin kardeşim. Bu videonun açıklama kısmındaki Telegram linkine tıklayın ve katılın. Bu kadar. Yani sizden giden bir şey yok ama kazancınız şu olur arkadaşlar. Her gün tahmin vermekteyiz. Kazancınız bu olur. Kazanırsınız. Telegram'da da canlı maç, tekli maç ve kupon şeklinde maçlar veriyorum arkadaşlar. Kupon çok nadir geliyor arada. Ama her gün bank olarak yani her gün canlı tahminlerim var arkadaşlar. Vermekteyim. Zaten bilen bilir. Başka söyleyeceğim bir şey var mı arkadaşlar? Şu an için başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Telegram, Instagram adresimin linkleri açıklama kısmında mevcut. Tıklayıp katılın. YouTube kanalımıza da mutlaka abone olun. Hep sizin faydanız olacak şeyler anlatıyorum burada arkadaşlar. Ben diğer şaklabanlar gibi mesela ben görüyorum YouTube'da yetmiş tane işte M S bir taktiği varsa yetmişi de aynı kişinin. Yani hep aynı videodan çalmışlar fikirleri. Hep aynı şeyi anlatıyorlar. Benim anlattıklarımı bir yerde gördünüz mü arkadaşlar? Benim bu anlatım taktikleri başka bir kanalda gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü ben kendim bu taktikleri buluyorum. Ben kimseden gidip taktik çalmıyorum arkadaşlar. Benim başarımın sırrı da bu. Kendim bulduğum için, kendim araştırdığım için. Ben gidip Ahmet Mehmet'in anlattığı taktiği burada size anlatmıyorum arkadaşlar. Şunu da belirteyim. Kimsenin de arkadaşlar Telegram gruplarına katılmayın. Yani paralı olan gruplara katılmayın. Onlar sizin cebinizde beş lira para bulsa iki buçuk lirasını ortak olmak için kırk tane takla atarlar. Kimse paranızı kaptırmayın. İddaa bahis aleminde yüzde yüz banko diye bir şey yoktur. Ama ne vardır? Şu vardır. Analiz vardır, teknik vardır, zeka vardır, bilgi vardır arkadaşlar. Banko yoktur ama bu söylediklerim de vardır. Kendinize iyi bakın. Telegram'a bekliyorum. YouTube kanalımızda abone olalım. Allah'a emanet olun.